Sunucumuz var.
Merhaba arkadaşlar. İlk Metin iki videoma hoş geldiniz.
En son
Royale Online üç adet sunucu Ephesus, Pergamon, Teos.
dört
Ee, görmüş olduğunuz gibi her sunucunun altı kanalı var.
kanal var.
En son Teos çıkmış. O da iki ay süre önce. Hemen giriş yapalım.
Kaydoldum.
Ben kayıt oldum.
Bir seviye.
Birazcık da oynadım. yedi seviyeye ulaştım. Hemen giriş yapıyoruz. Burada biraz atlayacağım. Oyuna giriş yaptı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Metin ikiden çok da bir farkı yok.
Her şeyi
Yani P C oyunundan farkı yok diyelim. Haritada görmüş olduğunuz gibi
gördüğünüz gibi.
tıpatıp aynısı. Oynamamak için hiçbir engel yok diyelim.
Oyuna girdiğinizde yapmanız gereken ilk
Oyuna girdiğinizde bence ilk yapmanız gereken sistem seçeneklerine girmeniz.
hemen
Burada grafik ayarları var. Düşük, çok düşük, orta, yüksek, daha yüksek, ultra olarak e, seçenekler mevcut.
orada
Ancak e, benim şu an video çekimimde olduğu için ben, beni düşüğe atmış.
tam yarım olarak ayarlayabiliyorsunuz.
Mesela doku kalitesi tam yarım olarak seçeneklerde F P S otuz ve altmış var bende.
Var.
E, telefonunuz da değişebilir. Ses, ana ses, efekt sesi, müzik sesi, bunların ayarını yapabiliyorsunuz.
Bunları
Kamerada ekran sarsıntısı, yakınlaştırma mesela <clears throat>
ayarlayabilirsiniz. Sağ sol
karakterinize olan uzaklıktan bahsediyor.
diğer ayarlarda
Bakış hassasiyeti de sağa sola çevirdiğinizdeki hızdan bahsediyor.
sevmediğim için kapattım.
Kamera çarpışmasını bilmiyorum ama oyuncu takipçi kamerası e, karakterinize göre yön veriyor yani kameraya.
Buton sayısı ekran
Öyle söyleyeyim.
arayüz kısmı
Arayüzde de isim plakası boyutu var. Bu slotların depo isimleri, pazar isimleri gibi
slotların karakter boyutunu ayarlıyor.
yazıların boyutunu ayarlıyor.
Buton ayarları düşük
Diğer isim gösterme, e, şeyleri de tikleri kaldırdığınızda hiçbirisi gözükmüyor. Telefonunuzu rahatlatır.
oyun kısmı
Düşük, e, özel telefonları. Titreşimde de slotlara vurduğunuzda ya da slotlar size vurduğunuzda bir titreşim yaratıyor telefonunuzda. Ben o seçeneği kaldırdım.
ben
Ee, görüş mesafesi,
görüş mesafesi
ekranda gördüğünüz mesafeyi birazcık daha görmenizi sağlıyor.
görmek istediğiniz görüş mesafesi daha iyi.
Mağaza görüş mesafesi de aynı şekilde.
Hukuksal kısımda zaten
Hukuksal kısmı da kullanım şartları, gizlilik politikası, oyun kuralları olarak değişiyor. Bunlara girmenize gerek yok zaten.
karakter
Daha sonra karakter kısmına girdik.
İtemleri sıralamak, toplam
Sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi efsunlarınız varsa eğer tüm özelliklerin toplamını detaylı bir şekilde buralarda belirtmiş. Bende olmadığı için hepsi sıfır. Fakirlikten. Ee, sol kısımda da karakterinizin canını, saldırısını, savunmasını falan orayı belirtmişler.
statü attığınızda da buradan
Orta kısımda da statü, e, şu ana kadar toplam şeylerinizi gösteriyor.
buradan ayarlayabiliyorsunuz.
Ve kendi karakterinize göre ayarlayabilirsiniz. Bende bir tane varmış. Güce bastım.
Seviye olduğunuzda size
Beceri kısmınızda da beşinci seviyeye ulaştığınızda becerinizi seçiyorsunuz.
ben seçtim.
Ben Medense'yi seçtim. İlk açtığınızda beden, hava kılıcına dört puan verebiliyorsunuz.
Her puan verebiliyorsunuz.
Ondan sonraki e, becerinizi hepsini tek tek açmanız gerekiyor.
Daha sonra ondan sonra tekrar mesela
Daha sonra tekrar mesela hava kılıcına yüklenebilirsiniz.
zırh kısmında
Ee, sonra ne varmış? Zırh.
seçtim.
İşte burada mesela ben zırhın üstüne tıkladım.
Bunlarda da
Envanterinizdeki tüm zırh çeşitlerini burada sıra, size sıralıyor normal şartlarda.
evet, göstereceğim.
Silah tıklasaydım silahı sıralayacaktı. Bu şekilde bir kolaylık sağlanmış.
Kostümleri de
Kostümlerde de üzerimde kostüm yok.
nesnelerden alabiliyorsunuz.
Yeni girdim.
Ve
Yine aynı şekilde zırh ve silahta olduğu gibi tüm çeşitleri tek bir yerde sıralıyor ve kolaylık sağlıyor size arkadaşlar.
kolaylık sağlamak için yapılmış. Kostümler seçeneği
Daha sonra kostümler de zırh sekmesi gibi aynı şekilde.
Nesne market
Nesne market.
D C'leri
Oyunun en önemli olaylarından birisi.
sitesine orada yüklüyorum.
Hemen D C fiyatlarına bakıyoruz.
Mobilden yüklüyorum. on beş dakika içinde.
D C'ler fiyatlar bu şekilde.
Bu şekilde.
Ne kadar çok D C alırsanız size ek olarak o kadar ödül veriyor D C olarak.
Mağazaya girelim.
Tabii fiyatlar da o kadar artıyor.
Sıcak
Ben genelde oyunun sitesinden yükleyip tekrar oyuna giriş yapıyorum. on on beş dakika içinde hesaba yansıyor. Burada da Nesne Market'te bulunan ürünler.
genel olarak arkadaşlar. elli dokuz D C mesela on tane aldığınızda
Mesela Efsun nesnesi elli dokuz D C'ymiş.
ama tekli aldığınızda veya dört üç adet aldığınızda beş adet aldığınızda da
on adet alırsanız belli bir D C indirimi var. Veya beş ile on adet arasını seçerseniz ya da bir ile beş adet arasını seçerseniz D C indiriminiz olmuyor.
daha aldığınızda tecrübe
beş veya onda indirim oluyor.
veya
Tecrübe yüzüğü, ışınlanma yüzüğü, geçiş bileti, statü sıfırlama,
otuz dokuz
bunlar hep var. Ve binek en önemlilerinden birisi yüzde otuz tecrübe toplama arttırıyor.
D puanı kutsama
Bineksiz asla diyoruz. Her D C harcamanızda D M puanı yansıyor. D M puanıyla da kutsama kağıdı ve bazı itemleri alabiliyorsunuz.
şeyler alabiliyorsunuz. Ne karakterinizde güç katan şeyler,
Mesela kritik isabet, delici isabet, ejderha tanrısı saldırısı, savunması, yaşamı gibi bunları alabiliyorsunuz.
cesaret pelerini almış mesela D Rüzgarın ayakkabılarını size veriyor.
Başka gözümüze çarpan cesaret pelerini var.
Ama daha sonra süresi bittiğinde yirmi beş oyun
Rüzgarın ayakkabıları yirmi beş oyun saati için geçerli. İlk başta size veriyor ama süresi bittikten sonra bundan alırsanız faydanız olur.
oyundan çıktıkta ve
O da oyundan çıktığınızda süreye etki etmiyor, bilginiz olsun. Bilmeyenler için.
gösterebileceğim
Diğer binekler de aynı özelliği veriyor bu arada.
size rastgele bir bonus
Tabi süresine göre D C fiyatı artıyor ve bunu pazardan satın alabiliyorsunuz ya da satabiliyorsunuz hem olarak. Kostümler, zırh.
var. Güneş özütü buradaki en havalı.
Bunlar tabi ek olarak size bonus veriyor. Şansınıza rastgele bir şekilde.
Burada var.
Güneş özütü en gereksiz şeylerden birisi zaten.
Canını
E, otomatik iksir açık.
yüz yetmiş beş can düştüğünde kendisi
Ben yüz yetmiş beşe ayarlamışım. Canınız yüz yetmiş beşe mesela düştüğünde otomatik olarak pot basacak.
A. Dışında
O yüzden güneş özütüne pek de gerek yok. Sadece yer anlamında fayda sağlayabilir. Ama envanterinizde altı sekme olduğu için bununla alakalı bir sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum.
tek fotoğraf otomatik şu an almıyor.
Hemen sizin için otomatik avı gösteriyorum.
Sadece bana yan koyuyor ama
Normalde bir slota saldırıyor. Yere düşen itemleri şu an almıyor.
bunun için nesne markette daha çok
Slotları kestiğinizde zaten yank geliyor size ama mesela yere düşen yankları almayacak. Bunun için de almanız gereken şeyi size Nesne Market'te gösteriyorum. Hemen burada bir pet var.
burada bonus çağırır.
Süresine göre D C fiyatı değişiyor.
Bonus
Otomatik avı açtığınızda envanteriniz dolana kadar yere düşen her şeyi, <clears throat> sizin adınıza düşen her şeyi alıyor arkadaşlar.
olarak envanterinizi kadar alır.
Böyle bir <clears throat>
Envanterinizi zaten.
kolaylık da mevcut. Hemen envantere tıklıyoruz. Orada oyun başlangıç paketi olarak zırh ve kılıç veriyor. Bir de çırak sandığı veriyor. Çırak sandığını açtığınızda da iki tane iksir, kırmızı mavi olarak, bir de yeşil ve mor olarak iksir veriyor arkadaşlar.
Daha önce
Nesne markette şifre yok. Varsa da sıfır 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 sıfırdır.
Nesne pazarda
Kişisel dükkanda kurduğunuz pazarda kazandığınız parayı gösteriyor. Bunu gardiyan yanı gibi güvenli bölgelerde açabiliyorsunuz. Ve parayı orada hesabınıza çekebiliyorsunuz. Daha sonra lonca var ve çıkış var. Lonca'da olmadığım için gösteremiyorum. Çıkışta zaten oyundan çıkıyor. Yani çıkışa basarsam o video sonlanır. Buradan gösterebileceklerim bu kadar.
siz
Hmm.
tüm görevlerinizi görebilirsiniz.
Buralara zaten bakmıştık.
Buradan da
Burada tüm ana görevleriniz listesi burada. Ve sol köşede de var.
burada arkadaşlar
Rahatlık açısından sağ üstteki görev yerini seçmeniz, oradan takibiniz kolay olur. Burada da arkadaş ekleme ya da arkadaşlarınız var. Bende hiçbir şey kimse ekli değil. Eğer arkadaşım ekli olsaydı aile oluşturabilirdim. Ama yok.
arkadaş eklediğiniz kişiler görebiliyorsunuz.
Bir ailem bile yok. <clears throat> Daha sonra bakalım ne varmış.
Buradan haritayı tamamen kapatabiliyorsunuz.
Oradan göstereceğimiz bir şey yok.
Bu kısımda önemli.
Buradan haritayı kapatıp açabiliyormuşsunuz. Bu en önemli yerlerden birisi. Buton yerleri. Bunları kişisel olarak ekranınıza ayarlayabiliyorsunuz.
Değiştirebiliyorsunuz. Buradan buradan ayarlayabiliyorsunuz.
Saydamlık falan.
Ya da hiç istemiyorsanız
Veya yaptığınız ayardan memnun olmazsanız sıfırlayıp ilk haline döndürebiliyorsunuz.
ayarlarınızı ekran gibi.
Ve kaydettikten sonra da yapmak istediğinizi yapmış oluyorsunuz arkadaşlar.
Buradaki beceri
Ben böyle kalmasını tercih ettim. Buradaki görmüş olduğunuz butonlarda da ben ayarladım iksirlerimi, becerilerimi.
kilidi tıkladığınızda alanlar
Kilidi açtığınızda
buraya tıkladım mesela.
burada e, diğer yerler de gözüküyor, butonlar da gözüküyor. Oraları da kullanabiliyorsunuz. Artıya basıyorsunuz.
Standart
Becerileri mesela dizmiş.
ve envanter
Üstüne tıklayıp tamam dediğinizde oraya ekliyor zaten. dört sekmesi var.
bunların yerlerini ayarlayabiliyorsunuz.
Duygular, iksirler falan, bunları ayarlayabiliyorsunuz.
Mesela ben klavye mouse bağladım telefonuma. Onunla oynuyorum.
Görmüş olduğunuz gibi.
Onunla oynuyorum. Burada tuş atamalarımı hepsini şeylere göre
Mesela şu an benim becerilerimin olduğu yerde ayrıyetten ikinci bir sekme daha var. Ama ben buraya klavye mouse bağlamıştım telefonuma.
mesela işimiz burada
Böyle tuş atamalarımı da yaptım. Daha kolay oluyor.
herhangi bir şey biliyorsunuz.
Hemen size diğer sekmeyi de göstereyim. Görmüş olduğunuz diğer yerde var.
Buradan at çağırıyorsunuz.
Mesela ben o değiştirme yerine tuş atayıp tekrar mesela başka tuşlarla oraları kullanabilirim istersem.
Burada yerden arkadaşlar anlayın.
At çağırma, yerden toplama. Şu en alttaki şeyin ne olduğunu ben de anlayamadım.
Geçmişe götüreyim sizi.
Çözebilen varsa bilen yoruma yazsın.
Gördüğünüz
Ve bu da Metin ikinin kalpleri.
kaydet.
Tüm şamanlar attığımız kalpler zamanında. Buradan da tüm şamanlara selam olsun.
Burada da engellemek istediğiniz şeyler var. Şeyi birleştirmek için istediğiniz şeyler.
Ne güzel kalp çıkıyor ya. Burada da engellemek istediğiniz şeyler var. Kolaylık açısından hızlıca engelleyebiliyorsunuz.
Sohbet kısmında da bilgiyi
Ve mesaj kısımları, genel grup, lonca, bağırmalık, bilgi olarak
burada birine yazdığınız tüm mesajlar bu kısımda
sekmelere ayırmışlar.
toplanıyor.
Özel mesajda yazdığınız tüm mesajlar, kişilere yazdığınız tüm mesajlar bu liste, burada liste olarak oluşuyor.
Oyun bu şekilde arkadaşlar.
P C'deki gibi ekranda onlarca yüzlerce mektup görmezsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Metin iki işte. Bildiğin Metin iki. Sizin için biraz kurt keseyim.
Kalesini aldık.
Atıl kurt.
Bence çok önemli.
E, kurt pençemizi düşürdük.
Olamaz. İşte bahsettiğim bunlar arkadaşlar.
Olmazsa olmaz.
Otomatik hiçbir şekilde
Evet, gördüğünüz yanaklar düştü yere. Mesela bunu şu an bende pet olmadığı için yerde kalıyor olduğu gibi.
ben şimdi
Şimdi yerden tek tek fakirlikten elimizde toplayacağız.
bir arabanın camı nasıl otomatik burada manuel olacağım.
Yani arabanın camı otomatik değil. Onun gibi düşünün.
Royale Online bu şekilde. Bıraktıktan sonraki ilk günümüz. Oynamanızı tavsiye ediyorum.
Yani görmüş olduğunuz gibi olay bu arkadaşlar.
T L
Birebir Metin iki. Oynanır mı?
olarak
Bence oynanır. Varsa canı sıkılan, özleyen gelsin Royale Online'da buluşalım arkadaşlar.
bir oyun daha var. Bu oyun ondan daha kapsamlı.
Hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın diyorum.
Oyun mesela oyun.
Kendinize iyi bakın.